Merhabalar sevgili anneler, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün 8 ay ve üstü bebeklerimiz için hazırlayabileceğiniz kilo aldıran, tok tutan bir mama tarifi paylaşacağım. Bazı annelerimiz bebeklerinin kilo alamamasından daha doğrusu dert yanıyor. Hem bu annelerimize çok faydalı bir mama tarifi, hem de aynı zamanda kilo alımında bebeklerinin sıkıntı olmadığını düşünen annelerimiz için de aynı zamanda tok tutan bir tarif. Her iki tarafa da tamamen her iki taraf olan annelerimize de faydalı bir tarif. Malzemelerimizi gördünüz ama ben hemen saymak istiyorum. Bir yemek kaşığı, bir dolu yemek kaşığı ince öğütülmüş yulaf, çeyrek muzumuz, çeyrek elmamız, bir tam ezmiş olduğum cevizim var ve bir çay kaşığı da pekmez var. Ben keçiboynuzu pekmezi kullandım ama normal üzüm pekmezi de olur. Bir çay bardağı suyla bir yemek kaşığı ince öğütülmüş yulafımızı tenceremize alıyoruz ve güzelce pişiriyoruz. Burada bir şeye değinmek istiyorum. Yulaf, irmik ve pirinç unu gibi kısa sürede pişen bir tahıl değil. Biraz sizi bekletecektir. Lütfen iyi piştiğinden emin olun ki midelerine oturmasın. İyice böyle ben piştikten sonra size kıvamını da göstereceğim. İyice böyle yoğunlaşacak, koyulaşacak, çok çok koyu bir kıvama gelecek. Zaten onu dediğim gibi göreceksiniz birazdan. Bu arada ben elmamı ve muzumu çatalla ezmeyi tercih ettim. Cam rendesi olan anneler cam rendeden de geçirebilirler. İyice ezilmesini istemedim aynı zamanda. Böyle artık o aydan itibaren olan bebeklerimiz pütürlü yemeye başlıyorlar biliyorsunuz ki. Ve mutlaka pütürlü pütürlü yemeye alıştırmalısınız. İleride sıkıntı çekmemeniz için sizin adınıza çok faydalı olacaktır. Tabii eğer pütürlü yedirmiyorsanız bütün mamayı hazırladıktan sonra blenderdan da geçirebilirsiniz ama bu haliyle çok çok daha sağlıklı. Gördüğünüz gibi yulafımız pişti. Bayağı bir pişti. 15 dakika veya 12 dakika civarı pişti. Kontrol ede ede pişirin. Gördüğünüz kıvamı alıyor. Bu kıvamı mutlaka almalı. Bu kıvamdan emin olmalısınız. Cıvık bir kıvamda kalmamalı. Su fazla gelecek. Diyeceksiniz ki ya işte bu su fazla diyeceksiniz ama aslında su fazla değil. Su tam olması gereken miktarda. Dediğim gibi su tam aslında olması gereken miktarda. Ezmiş olduğum muzumu ve elmamı da yulafla buluşturuyorum. Ve cevizi ekliyorum. Ceviz ekledikten sonra da güzelce karıştırıyorum. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Size ve bebeğinize hitap eden birçok yüzün üstünde tarif bulacağınıza eminim. Artık videolarım da çoklaştı ve birçok anneye hitap eden videolar, tarifler kanalımda mevcut. Güzel dönüşler de alıyorum. Hepinize de tekrar buradan teker teker teşekkür ediyorum. Başka sorularınız olursa aşağı yorum olarak sorabilirsiniz. Ben bütün yorumlara elimden geldiğince cevap vermeye de çalışıyorum. Mamamız hazır. Pekmezimizi de ekledik. Pekmez tatlandırma açısından da önemli. Aynı zamanda biliyorsunuz ki kan yapıcı özelliği var ve çok vitaminlidir. Mutlaka doğal olanını bulmalısınız aynı zamanda. Tarifimiz bu şekilde hazır olmuş oldu. Çok faydalı ve sağlıklı bir tarif. Mutlaka kilo aldırır. Kilo alımına çok faydası vardır. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.